Sevgili kardeşlerim, bir kimse birisinin hayvanını gasp edip zorla ondan aldıktan sonra o hayvanı kurban olarak kesecek olursa kurbanın sahih olur mu? Sevgili kardeşlerim, burada eğer karşı taraftaki kişiye onun parasını ödeyecek olursa bu hususta kurbanı sahih olur. Ama bu gasp etme hususunda karşı tarafa yapmış olduğu günah hadisesi ayrı bir şey. Ancak parasını ödeyecek olursa o zaman bu usta kurbanı sahihtir. Şimdi gasp olsun, bir de rehin olarak bırakılan bir hayvanı, diyelim ki bir kimse birisinin yanına bir hususta rehin olarak bir hayvan bırakmıştı. O da o hayvanı, rehin olan hayvanı kurban olarak kesecek olursa burada da aynı şekilde parasını ödediği takdirde o kurbanı sahihtir. Ancak diyelim ki bir hayvan birisinin yanına emanet olarak bırakılmış veyahut da bir hayvanı birisi icare kiralama amacıyla diyelim ki deveyi veyahut da tosunu kiralama amacıyla almış ve bu kiralama amacıyla böyle bir hayvanı kurban kesecek olursa veyahut da emaneten bırakılan hayvanı kurban olarak kesecek olursa bu caiz olmayacaktır. Velev ki onun parasını ödese bile. Ama rehinde olsun, gaspta olsun böyle değildi. Bunları birbirinden ayırt etmemiz gereklidir sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, kişi kurban hususunda hayvan alıyor ve o kurbanlık hayvan ölecek olursa kişi ne yapması lazım? Nasıl bir yol izlemesi gereklidir? Sevgili kardeşlerim, bu kurbanı alan kişi eğer kurban kendisine vacip olan birisi ise o zaman bunun yerine bir tane daha aynı o fiyatta, durumu iyiyse, zenginse aynı o fiyatta yeni bir tane kurban alıp kesmesi gereklidir. Ancak bu kişi fakir ise fakir olan kişiye kurban vacip değildi ve bu şekilde böyle bir kurbanı adamıştı ve o da zaten kesecekti onu. O da öldüğünden dolayı tekrar onun yerine başka bir tane kurban hayvan alıp kesmesine gerek yoktur sevgili kardeşlerim.